Merhaba arkadaşlar. Bu hafta Malatya Darende ilçesinin Günpınar köyündeyim. Eski ismiyle Aşudu Köyü. Bu Aşudu Köyü benim köyüm. Ve de bu köyde bir şelale var. Şelalenin ismi de Günpınar Şelalesi. Günpınar Şelalesi'ni size göstermek istedim ama farklı bir yönünü. Bu farklı yön nedir? Bilirsiniz şelalelerin bir kaynama noktası vardır. Ben bu kaynama noktasından başlayıp döküldüğü noktaya kadar, şelalenin olduğu kısma kadar bir parkur var. O parkuru geçeceğim. Size buradaki görüntüleri, güzel görüntüleri göstermek istedim. Arkamda görmüş olduğunuz tepenin hemen arkasında kaynama noktası var. Birazdan bir yarım saat falan sürer oradan orası. Yarım saate kadar orada olurum. Oradan itibaren şelalenin döküldüğü noktaya kadar dediğim gibi video çekeceğim. Yer yer size güzel görüntüler göstermeye çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar şelalenin kaynama noktasına ulaştım. Şimdi gerçi şu kısımlarda şöyle küçük küçük yerlerden su kaynıyor. Şöyle göstereyim. Şuralarda mesela su kaynıyor. Birikmiş bir arası var. Yaklaşık bundan belki 15 sene 20 sene önce buraya geldiğimizde şu arkamda gördüğünüz alan komple suydu. Yani su kaynıyordu burada. Tabii su azaldı. Yani yaklaşık buradan bir 500-600 metre daha ileriye yukarıya doğru kayaların arasından su kaynıyordu eskiden. Tabii şimdi suyun azalmasından dolayı bu kısımda su azalmış durumda. Şimdi bir kaynama noktası daha var. Orada su biraz daha fazla kaynıyor. Hemen orayı da size göstereyim. Şelalenin kaynama noktası, suyun çıkış noktası burası. Tabii buradan borularla köye içme suyu da temin ediliyor. Parkurumuzun başı burası. Yukarıda da gösterdiğim gibi kanyon içerisinden şimdi ilerlemeye başlayacağız.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all
Had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah.
I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the
Arkadaşlar, burası Kısık diye adlandırdığımız yer. Burada gördüğünüz gibi kaya, iki kayanın arasına düşmüş ve geçiş alanı sadece şura. Burada bazen öyle bir su oluyor ki yani şu geçiş kısmında kalça eğilerek geçiyorsunuz mecburen. Kalça kısmınıza kadar suda kalıyorsunuz. Geçen sene su biraz daha azdı. Bu sene biraz daha fazla. Ama yani buranın yarım metre olduğu zamanını da biliyorum ben. O zaman bu geçiş kısmı daha da bir zor oluyordu. Ama işim rahat olacak. Arkadaşlar, birazdan orada büyük macera yaşayacağız. Şu kısımdan suya atlayacağım. Yaklaşık suyun derinliği 1-1,5 metre falan. Geçen sene de atladım, bu kadar su yoktu. O zaman korkuyordum şu sebepten dolayı, su çok soğuk. Su yine soğuk. Ama şimdi biraz daha keyifliyim atlamak için. Şimdi kameramı kaskımın üstüne yerleştireceğim. Ve buradan aşağı atlayacağım.
Siz burada yoksunuz. Çok şey kaçırıyorsunuz. Hadi devam edelim. Arkadaşlar atladık. Yer burası. Su muazzam soğuk. Şimdi birazdan güneşe geçeceğim. Su soğuk. Acayip soğuk. Arkadaşlar adrenalin dolu bir atlayış oldu ama <laughs> şöyle bir durum var. Ben oradan atlarken kamera muhafazanın içerisinde kattım ki su almasın diye. Kayıt tuşuna sert basmak gerekiyor. Sert basmadığım için kamera kayda başlamadı. Şimdi buranın geri dönüşü de zor. Geçen sene ve ondan önceki senelerde birkaç kez burayı geçtim. Yani atladım. Şimdi bugünkü atlayışımın videosunu katamadığım için geçen seneki <laughs> videomu katacağım. Ama su soğuk. Şimdi tekrar deneyeyim diyorum ama su harbi soğuk. Öyle böyle değil. Temmuz ayındayız ama muhteşem soğuk. Kar suyu. Ağustos ayında bir daha gelmeyi planlıyorum. Geldiğimde bir kez tam 2-3 kamerayla birlikte geleyim en iyisi. Bu sefer tam tesisat kursam güzel olur. Güzel bir görüntü alırım. Planım o. Bir ay sonra bakayım. Her şey yolunda giderse buraya tekrar geleceğim. O zaman size burayı tekrar göstereceğim. Şimdilik geçen seneki videolarla idare edin. <laughs> Şimdi devam edelim yola. Çünkü üşümeye başladım. Güneşe çıkmam lazım. Arkadaşlar manzarayı görüyorsunuz. Bunun aşağısı mağara. Şimdi birazdan ağız kısmına da ineceğim. Ağız kısmından içeriye doğru çekeceğim. Buraya daha önce bir kez kuzenimle geldim. Çok rüzgar esiyor. Buraya bir kez kuzenimle geldim. Kendisi buradan aşağı atlamıştı. Ben de aşağı mağaranın içerisinden videosunu çektiydim. Bir bakayım. Bilgisayarımda hala duruyorsa hemen bunun arkasına o videoyu da atarım. Başladı.
Mağaranın ağız kısmı burası. Aşağıdan da şu tepenin arkasından da girip bu kısma giriş var. İçeriği göstermeye çalışayım, inşallah görürsünüz. Kamerayı düşürmeden biraz aşağı inmem gerekiyor. Mağaranın giriş kısmı burası arkadaşlar. Ben mağaranın üstündeyim şu an. Aşağı tarafı mağara. Bu da küçük bir şelalelerden bir tanesi. Bu da yer yer 5-6 tane şelale var. Arkadaşlar güzel bir mağaraya daha giriyorum şimdi. Şimdi içerisi çok karanlık. Tek başımayım. Bir şey yoktur diye umuyorum. İnşallah da yoktur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın mağaraların içerisinden su kaynıyor. Yani ilk kaynama noktasından sonra yer yer böyle mağaraların arasında kaynama noktaları var. Manzara muazzam, süper. Buradan su borusu gidiyor arkadaşlar. Köylerin suyu buradan besleniyor. Şelalenin güzelliğini görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bakın her taraftan sular kaynıyor. Şu anda o suyun altına o kadar çok girmek istiyorum ki. Ama su çok soğuk.
Then it's your chance to be ruthless.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown.
Bence buralar daha güzel. Tabi insan eli değmediği sürece. Arkadaşlar 4 saatlik bir yürüyüşten sonra sonunda Gülpınar Şelalesi'ne ulaştım. Hemen şu arkam Gülpınar Şelalesi döküldüğü yer. Ağaçtan gözükmüyor ama şurada da insanlar var şu an. Kamera göremiyor olabilir, uzak bir mesafe. Hemen şu kısım şelalenin havuzu bulunduğu kısım. Şurası şelalenin ilk döküldüğü kısım, ilk boğum. Ondan sonra bir tane daha var. Bir tane daha dökülüyor. Ondan sonra zaten havuz. 4 saatlik yürüyüşten sonra geldim ama yorgunluktan ölüyorum. Allah. Gördüğünüz gibi manzara bu. Şimdi normalde ben şu tarafta bir parkur var. Ben buradan çıkıyordum. Şimdi tam ters istikameti deneyeceğim. Daha önce hiç denemedim. Bugün deneyeceğim. Umarım yolumu bulurum. Geri dönmek zorunda kalmam. Çünkü o istikametten hemen şu karşıya da geçip hemen şu kısma da geçip oradan direkt şelaleyi aşağı size göstermek istiyorum. Buradan gözükmüyor ama tam şurası işte arkadaşlar. Şelale havuzunun bulunduğu yer. Şu kısım havuz. Parkurun sonunda zaten oraya tekrar gireceğim. Oradan da zaten size şelaleyi göstereceğim. Arkadaşlar burası da şelalenin üst kısmı. Manzara bu.
Benim giriş kapısı. Şelale bu tarafta kalıyor. Ben hemen üst taraftayım ve de şelale çok kalabalık. Gideyim mi gitmeyeyim mi karar veremedim. Şuradan hemen iniş parkurum var. Daha önce ben buradan halat çektim. Desem yalan olur. <laughs> Buradaydı zaten. Ben çekmedim arkadaşlar, yalan söylemeyeyim. Burada bir halat var, iniş yerim burası ama aşağı çok kalabalık. Yani şelaleye ineyim mi inmeyeyim mi karar veremedim. Bir de uzun zamandır bu parkur kullanmadığı için taşlar var. Aşağımda hemen otopark. Buradan taş kaydırıp milletin kafasını aracının üstüne falan düşürmek istemiyorum. Ben şu istikametten geldim. Hemen şu üst tarafta Oğlan Kızpınar dediğim yer var. Şurası işte. Buradan şu güzergahtan şöyle yukarıdan indim. Oraya geldim. Oğlan Kızpınar'a girdim. Oğlan dediğim gibi gideyim mi gitmeyeyim mi karar veremedim. Olmazsa kamera kaydını başlar bir gider bir gezer geri gelirim. Yukarıdan da zaten gördünüz bayağı kalabalık da aşağısı. Neyse ben biraz dinlendim. Şuradan yola ineyim. Normal kapıdan gireyim. Oradan itibaren biraz video çekeyim.